Allah katında makbul görünen, gücüne ve hikmetine inanılan dualardan biri de karınca duasıdır. Bir diğer adı da bereket duasıdır. Birçok işletmede ve esnafın dükkanında duvarda asılı olarak görebilirsiniz. Bolluğa ve berekete kavuşmak isteyenlerin sıklıkla başvurduğu en etkili dualardan biridir. Helal para, bolluk ve hayırlı rızka nail olmayı istiyorsanız bu duayı sıklıkla okumanız elzemdir. Kıtlık, borç, maddi sıkıntı gibi durumlardan kurtulmak isteyen insanlar, kainatın yaratıcısı ve mülkün sahibi olan Allah'tan bolluk ve bereket isterler. Niyazlarını da karınca duasını okuyarak dile getirirler. Dünyevi maddi sıkıntılardan, borçtan kurtulmak ve refaha ermek isteyenler, peygamber, melek, kutsal kitap ve ashab-ı kehf isimleri yüzü suyu hürmetine Allah'a yakarırlar. Duaya karınca adının verilmesi bir rivayete dayanmaktadır. Hazreti Süleyman zamanında kuraklık yaşanmaktadır. Hazreti Süleyman halkıyla birlikte yağmur duasına giderken bir karıncanın Allah'a yakardığını ve dua ettiğini duyar. Karıncanın duasının kabul görmesi, yağmur yağması sonucu bu dua dilden dile dolaşır. Karınca duasının Kur'an'da ve sahih hadis kitaplarında yer almamasına rağmen içeriğinde dine aykırı hiçbir unsur bulunmamaktadır. Karınca duası evlerde ve iş yerlerinde Arapça yazılı olarak asılıyor. Duayı Arapça yazılı olarak ister çerçeveletip evinize, ister iş yerinize asabilirsiniz. Mutfağınıza, kilerinize, lokantanıza, çay evinize, bahçenize, tarlanıza asmanızda bir mahsur yoktur. Helal kazanç, bolluk ve bereket istediğiniz her yer için duayı asıp okuyabilirsiniz. Ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in, İbrahim'in, İsmail'in, İshak ve Yakup'un Rabbi Allah'ım! Ey bereketleri indiren, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı indiren Rabbim! Güç ve kudret yalnızca büyük ve yüce olan Allah'a aittir. Apaçık hak ve yegane melik olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sözünde sadık ve emin olan Hazreti Muhammed Allah'ın elçisidir. Ey Rabbim, ey diri ve kaim olan, ey celal ve ikram sahibi, ey büyük olan arşın sahibi, senden beni helal ve hoş bir rızık ile rızıklandırmanı istiyorum. Senin rahmetinle ey merhametlerin en merhametlisi. Duayı Türkçe okumak ve ezberlemek size zor geliyorsa Türkçe anlamıyla da dua edebilirsiniz. Duanızı mutlaka Arapça yapacaksınız diye bir zorunluluk bulunmuyor. Duanın Türkçe anlamını rahatlıkla ezberleyebilirsiniz. İster ezbere, isterseniz kağıttan okuyarak duanızı edebilirsiniz.
Duanızı ederken içten, samimi, sadece Allah'tan ummanız gerekiyor. Karınca duasının fazileti. Karınca duası bolluk ve bereket için okunmaktadır. Bunun dışında herhangi bir istek ve hastalık durumu için etkisi bulunmuyor. Duayı sıklıkla okuyanlar evine ve iş yerine asanlara sağladığı faydaları şöyle sıralayabiliriz. Duayı sıklıkla okursanız bol rızık, evinize asarsanız bolluk, helal besinler, iş yerinize asarsanız helal ve bol kazançlar, bereketli müşteriler kazanırsınız. Bol rızık ve helal kazancın yanında belayı da def eder. Sürekli okursanız maneviyatınız da yükselir, imanınız güçlenir. Duada imanın şartları olan peygamberler, melekler ve kitaplar da geçtiği için imanınızı tazelemiş olursunuz. Dua içinde bol bol Allah'ın isimlerini zikrettiğiniz için kalbiniz imanla dolacak ve bolca sevap alacaksınız. Dua etmek de bir yerde ibadet sayıldığı için bolca ettiğiniz dua için ibadet sevabı da almış oluyorsunuz. Dua içinde dört büyük meleğin adı da geçtiği için, yani Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil aleyhisselam meleklerin ismi de geçtiği için duanızı bunlar duydukları anda sizin için de dua edeceklerdir. Böylece meleklerin de dualarını almış oluyorsunuz. Duanın makbul olması için özellikle cuma günleri okunması tavsiye edilmektedir. Cuma namazından sonra duayı okuduktan sonra rızkınızı ve nasibinizi aramak için işinize koyulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa bir zaman diliminde 500.000 abone sayısına ulaşacağız ve Rabbimin izniyle inşallah bir sene içinde 1 milyon aboneyi geçmiş olacağız. Bu konuda özel destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoları tüm sevdiklerinize gönderirseniz ve onların da kanalıma abone olmalarını sağlarsanız gerçekten bu yolda bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Rabbim vermiş olduğunuz tüm destekler için hepinizden razı olsun. Bu mücadelede bana destek olan her kardeşimden, her arkadaşımdan, her dostumdan Rabbim bin kere razı olsun. İnşallah daha güçlü kitlelere sizler sayesinde hep birlikte hitap edeceğiz. Hep birlikte hizmet etmiş olacağız. Rabbim bu yolda bizlerin yolunu açık eylesin. Ayrıca Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.